Oo, Tuğçe'ciğim, odan ne kadar güzelmiş ya. Dur tahmin edeyim, senin en sevdiğin renk pembe. Ama sen hep böyle susacak mısın? Halbuki amcam böyle bıcır bıcır bir kız olduğunu söyledi bana. Sen şimdi böyle susuyorsun ama biz seninle bu evde çok eğleneceğiz.
Nereden biliyorsun?
Çünkü zevklerimiz aynı. Bak şimdi ne yapacağım. Oo.
Aa, çok güzel oldu.
Getir bakayım tokanı. Gel şimdi.
Nereden buldun bunu?
E ben çocuk kostümleri dikiyorum. Oradan kalan bir aksesuar. Hadi git bak bakalım aynaya. Beğenecek misin?
Ay, çok güzel. Sana elbise dolabımı göstereyim mi?
Olur.
Bak, burada da benim elbiselerim var.
Çok güzellermiş.
Şey, elbiselerim içinde saçımdaki gibi güzel şeyler yapabilir miyiz?
Yaparız tabii, ne zaman istersen.
Gerçekten mi?
Evet. Hatta istersen birlikte de yapabiliriz.
Yaşasın. Gel sana odamı gezdireyim. Bak, bu Ponçik.
Merhaba Ponçik. <laughs> Çok tatlıymış ya.
Bu da Ponçik'in arkadaşı Dumo.
Merhaba Dumo. Ee, peki bu kimin yatağı?
Daha gidecek miyiz İnci?
Hı hı.
Doğru yolda mıyız peki? Evi biliyorsun değil mi?
Ablam beni evde tek başıma kalmayayım diye götürürdü.
Peki ne taraftan gideceğiz?
Hmm.
Şu taraftan mı, bu taraftan mı?
Yok yok, bu taraftan değil, tam şu taraftan.
Tamam, elimi bırakmak yok ama.
Tamam.
Ee, bir şey söylemeyecek misin? Kimin bu yatak?
Kimsenin değil.
Kimsenin değil ve senin odanda, öyle mi?
Hı hı.
Sanırım bu yatağın sahibi kız da senin gibi bir kız.
Nereden anladın?
Ben anlarım. O yüzden söyle bakalım, kimin bu yatak?
Hiç. Bir kız işte. Hem sen benim dadım değil misin Asu? Ne yapacaksın başka kızı? Benimle ilgilen yeter.
Ama e, seninle daha iyi ilgilenebilmem için seni daha iyi tanımam lazım, değil mi? Yani birbirimizi daha iyi tanımalıyız. O yüzden soruyorum. Kimin bu yatak? Yoksa senin hayali arkadaşın falan mı var?
Saçmalama. Çocuk muyum ben hayali arkadaşım olsun?
E, madem öyle söylesene. Kim bu kız?
Elif.
Elif mi?
Hı hı.
Elif kim peki?
Önceden bizim evde kalan bir kız. Ama aslında benim kardeşimmiş.
Elif aslında senin kardeşinmiş ama sen bunu sonra öğrendin herhalde, değil mi?
Hı hı.
Nerede peki şimdi?
Kayıp.
Kayıp demek. E, Tuğçe'cim, sende bu Elif'in fotoğrafı var mı? Bana gösterebilir misin?
Gel bak.
Elif'in babası, ünlü iş adamı Emiroğlu Holding'in patronu Kenan Emiroğlu. Kenan Bey zannedersin sizin geçiniz.
Oha, şimdi bu zengin bebesi mi yani?
Evet. Kenan fotoğrafını bulabilmesi için elinden gelen her
Biz geldik abla.
İnanamıyorum. Bu televizyonda bahsedilen kayıp kız.
Niye öyle bakıyorsun?
Demek bu evin kızıymış.
Sen tanıyor musun Elif'i?
Ha?
Elif ölmemiş, yaşıyormuş. Babam her yerde onu arıyor. Sen tanıyor musun diyorum.
Ha, hayır hayır yok hayır. Babam bu kızı nereden bulup getirdi ya?
Hay Allah'ım ya. Ben de günah işledim. Önce baban geldi başıma, şimdi sen. İşinden edeceksiniz beni. Vallahi de billahi de işinden edeceksiniz.
Babam buraya mı geldi?
Geldi evet. Rezil etti beni Necdet Bey. Yerin dibine soktu beni.
E niye gelmiş peki?
Ne yapacaksın sen niye geldiğini? Necdet Bey usulünce yollamasını bildi zaten. Boş ver.
Asu. Hu hu, iyi misin?
İyiyim canım, iyiyim. Ee, benim şimdi gitmem lazım. Tamam. Yarın görüşürüz.
Ama hani bana...
Canım yarın görüşürüz, tamam mı? Hoşça kal.